Hatay'ın İskenderun ilçesi Denizciler Mahallesi'nde henüz bilinmeyen nedenle yaşam alanı içerisinde bulunan çalılık ve ormanlık alanda yangın çıktı. Bölgede bulunan vatandaşların bir anda yükselen alevleri görmesi üzerine durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. Kısa sürede alevlerin sardığı yere orman işletme ve itfaiye ekipleri geldi. Alevlerin sardığı bölgeyi söndürmek için çalışan orman işletme ekipleri alevlerle mücadele etti. Yerleşim alanına sıçrama endişesi nedeniyle bölgede bulunan ekipler yoğun bir çaba harcadı. Denizciler Mahallesi'nin çevre yolu Dutlu Bahçe sitesi yakınlarında bulunan çalılık alanda yangının çıktığı öğrenildi. İddialara göre bölgede kaynak işiyle ilgilenen ekibin olduğu da belirtilirken yangının neden ve nasıl çıktığı konusunda ekipler araştırmalarını sürdürüyor. Yapılan yoğun çalışmalar sonrasında bölgede çıkan yangın tamamen söndürülerek kontrol altına alındı.